Yaklaşık beş dakika önce tam olarak ona cevap geldiğini düşünüyorum. Büyük e, Birlik Partisi e, Altındağ İlçe Başkanı Umut Güneş'ten e, şu anda hattıma bir yanıt geldi.
Evet.
E, sizin sosyal medya hesabınızda otuz Kasım iki bin yirmi bir'de e, Mansur Yavaş ile ilgili paylaşımınızı ve e, C H P'nin otobüsünde olduğunuzun fotoğrafını gönderdi.
Evet. Evet. Evet.
E, sanırım e, o sözlerinize bir cevabendir bu diye düşünüyorum, evet.
Evet, cevap, cevap vereyim. Ee, Ramazan Kılıç'ın hiçbir şeye cevap vermeyecek bir şeyi yok. Ramazan Kılıç hepsine cevap verir.
Yani seçim zamanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin otobüsündeydi.
Evet.
E, milliyetçi bir ilçe başkanı nasıl gezer diye sorabilir misiniz demiş kendisi.
Evet. Ee, teşekkür ediyorum. O soruyu da sorduğu için ona da açıklık getireyim. Onda da o bilgiyi alsın.
Tabii buyurun.
O bilgiyi alsın. Şimdi Ankara'da iki tane büyükşehir adayı vardı.
Hı hı.
Birisi e, Sayın Özhaseki, birisi de Sayın Yavaş.
Hı hı.
Benim partiden kopuş, kopuş sürecim esas e, bu ittifakla ilgili biraz önce de bahsetmiştim.
Evet.
E, bu ittifakla ilgiliydi. Sayın Destici bir televizyon kanalında açıklama yaptı.
Hı hı.
Dedi ki biz dedi teşkilatlarımızla istişare sonucunda Cumhur İttifakı'nı destekleme kararı aldık dedi.
Evet.
Ben ilçe başkanıyım, benim haberim yok. Hangi teşkilatla? A K P teşkilatıyla mı istişare yaptın da o sonucu aldın? Evde televizyonda izlerken ben de hemen dedim ki sen nasıl böyle bir açıklama yapıyorsun? Yani kimle istişare yaptın? Tweet attım ben. Dedim ki Büyük Birlik Partisi Altındağ ilçe başkanı olarak Mansur Yavaş'ı sonuna kadar destekliyorum.
Hı hı.
Ona da diyeceksin ki ya C H P'nin adayı niye destekliyorsun? Ülkücü birisi C H P'yi destekler mi? Normalde desteklemez. Ama
Sanırım Umut Bey de o soruyu soruyor şu anda.
evet. Ama o Umut arkadaşımız e, Muhsin Başkan'ı bir takip etseydi Mansur Yavaş'ın kim olduğunu iyi bilirdi. iki bin
Yani Mansur Yavaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmeden önceki e, siyasi duruşundan bahsediyorsunuz sanırım.
iki bin iki bin iki bin dokuz seçimiydi yanılmıyorsam, bir M H P'den aday olmuştu.
Hı hı. Evet.
Büyük Birlik Partisi de Ankara'da Büyükşehir'e aday çıkartmamıştı. Yine Fatih Altaylı'ydı.
Hı hı.
Dedi ki Sayın Genel Başkanım, e, Büyükşehir'de aday çıkartmadınız, kimi destekleyeceğiniz dedi. Dedi ki Büyükşehir'de aday çıkartmadık ama koç gibi ülkücü adayımız var.
Hı hı.
Bizim teşkilatımız, bizim tabanımız kimi destekleyeceğini bilirdi. E şimdi ben tutup da Muhsin Başkan'la beraber yol yürümüş birisi olarak e, Mansur Yavaş'ı desteklemeyecektim de gidip onu mu destekleyecektim?
Hı hı.
Ben Mansur Yavaş'la görüştüm.
Peki Umut Bey sizce neden böyle bir e, söylemde bulunuyor size karşı? Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakınlığınızla ilgili neden böyle düşünüyor?
Şimdi <laughs> şimdi ben e, Mansur Başkan'la e, iki kez karşılaştım.
Hı hı.
Destek verdim. Bana dediler ben hayırlı olsuna gidecektim. Platforma çıkarttı. Ben destek verdim. Bana dediler ki ya işte git oradan bir şeyler alırsın. Hem hayırlı olsuna git hem de bir şeyler alırsın dediler.
Hı hı.
Ya şimdi Ramazan Kılıç'ı Muhsin Başkan'la beraber yol yürüdüğünü herhalde unutuyorlar. Her şeyi menfaata yormuşlar.
Unutuyorlar mı, bilmiyor olabilirler mi acaba?
Artık o onların tercihi. Bilmiyorlar mı, unutuyorlar mı? Şimdi Muhsin Başkan Refah Yol hükümetine destek verdi.
Hı hı.
İsteseydi bakanlık alabilir miydi? Alırdı. Ama hiçbir bakanlığı almadı, elinin tersinden gitti. Niye? Ya menfaat için, bir bakanlık için destek verdi dedirttirmem dedi. Bak Mansur Başkan'a ben hayırlı olsuna gitmedim. Niye biliyor musun?
Neden?
Gideceğim, gide, şimdi oraya geçsem diyecekler ki ha bak demedik mi Ramazan Kılıç menfaat için Mansur Yavaş'a destek verdi. Ben ülkenin geleceğini menfaata değişmem.
Belki de bu programdan sonra da benzer söylemlerde bulunacaklar.
Bulunsunlar. Bu onların tercihi. Söylediler. Şimdi beni aradılar. Ben Mansur Başkan'ın e, yanına çıktığımda ilçe başkanının birisi aradı ben. Ben partiden istifa etmişim, şey yapmışım, destek vermişim. Ben aradı ilçe başkanının arkadaşımızın birisi. İsim de vermek doğru olmaz. Dedi ki ya dedi Mansur Başkan'a söylesen de bize şöyle bir e, iş bağlasa
Hı.
kazanınca. Dedim ki ben oraya men
Hangi ilçenin başkanıydı? Onu merak ettim artık.
şimdi isim ortaya çıkar o zaman söylemeyeyim.
<laughs> Peki.
<laughs> e, şimdi aynı arkadaşımız ertesi gün ben nereden aradı? Ben e, medyaya düştü. İşte medyadan gördü, aradı. Mansur Yavaş'ın yanında olduğumu biliyor. O otobüsün üzerine çıktığımı biliyor. Beni aradı, dedi böyle böyle bir talepte bulundu.
Hı hı.
Ben de dedim ki ben e, menfaat için ben Mansur Başkan'a destek vermedim. Ben ülkenin geleceğini, Ankara'nın geleceğini ben menfaata değişmem. Hep böyle yaşadım. Böyle de yaşamaya devam edeceğim.
Yani siz Sayın Mansur Yavaş'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nden biraz daha ayrı tutuyorsunuz o halde.
Tabii ki ayrı tutuyorum. Hala da ayrı tutuyorum. Yani bir ülkücü birisi şu anda C H P'nin rozetini takmış mı? C H P rozetini takmamış. Ha, şu anda benim bir partim var. Ben Milli Yol Partisiyim.
Hı hı.
Şimdi ben Mansur Yavaş'ı da desteklemem. Öbürünü de desteklemem. Biz kendimiz aday çıkartırız. Onu destekleriz. O zaman bağımsızdım, istifa ettim, gittim, destekledim.
Hı hı.
Yani bunda e, hiçbir Ramazan hiçbir şeyini bulamadılar. Bir onu mu bulmuşlar?
Yani bu şekilde bir e, iddia ortaya atıldığı için mutlaka sormam gerekiyordu.
Evet. Evet.
Sordum ben de size.
Yok tabii ki yani sorması sormanız iyi.
Evet.
En azından açıklık getirmiş oldum.
Evet.
O da arkadaşımız da belki ikna olmuştur. Ee, o da gelsin, ona da ben biraz ülkücü, ülkücülük dersi vereyim ona. Teşkilatçılık dersi vereyim.
Biraz sinirlisiniz galiba bu sürece.
Yok sinirli değilim de. Sinirli değilim de şimdi e, gayet sakinim. Şimdi e, şeye anlatıyordum, oradan oraya geçtik.
Evet, oraya geri dönelim.
Şimdi Enver Yılmaz'ı aday çıkarttık. Altındağ'da çok büyük bir başarı elde etti. Yüzde sekiz buçuk oy, oy, oy alındı.
Hı hı.
Dünden Enver Yılmaz'la görüştüğümde bana dedi ki keşke dedi seçim sonuna kadar bekleseydiniz. Seçimden bir hafta veya on gün öncesine kadar istifa ettim. Keşke dedi.